Şimdi bir iki el ayılma lolü atacağız. Dereceli tek çift. Dereceli tek çift. Reisler. Mecbur. Yapacak bir şey yok. Aha buldu. Abi buldu ya. İlk defa Darius oynayacağım. İlk defa. Bende skin var mı Darius'a? Hemen skin almayalım amına koyayım. Lakers'lı var mı? Blitz bana küfretmeyi seviyor. Erken ölüm falan filan. Yalan amına koyayım. Böyle şeyler yok oğlum. Bu ne ya? Bu ne oğlum? Baran Şah abi. <laughs> İsmimiz Baran. Keşke ismim Baran Şah olsaydı amına koyayım. Çok garip bir isim. Bak smaca bak. Ha nasıl? Eyvallah baba. <laughs> Bu nasıl karakter oğlum? Bu nasıl karakter? Bu nasıl bir karakter amına koyayım? Ama farm yapabilecek miyim ben? Yalnız biraz kötü trade'lere giriyorum gibi ya. Bir heal alalım şöyle. Base atacak, pushlayalım. Bak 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 bak. Farm yaptırmıyor, farm yaptırmıyor. Ananı sik... Ya siktir git, nasıl olur böyle bir şey? İyi misin maç? Yarrığım. Öldü mü? Ölmüyor mu böyle? Yetmeyecek mi? Yetmedi lan. Dur base atmışız gibi yapalım. Bekle. Bak bak yokum burada. Yokum ki. Yarram nereye? Siktir git. İyi miydi smaç? İyi miydi smaç? Amına koyayım. Ay uyuyorum. Ne yaptın bana? Uyuttun beni hep. Ölmeyecek değil mi yine? Q'nun ucu deyince can mı çalıyorum? Hmm. Biraz gereksiz bir hayal etti ama birazdan flash da harcayıp kill almayı planlıyorum ya. Şurada base atalım bir.
Yemedi amına koyayım. Yapamadık. Erken bastım bait için. Tam şurada yaparız onu bu arada bak. Tam şurada yaparız. Ya beni rahat bırak. Amına koyduğum seni. Beni niye rahat bırakmıyorsun ki? Beni niye rahat bırakmıyorsun ki? Bu korku da ona yeter amına koyayım. Bu korku da ona yeter. <laughs> Kuleye de vurdurtmuyor ki. Ya amına. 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 Amın. Değmedi, öldük. Değdiremedik. Değmedi abi. Hız kesen şart. Ya altmış iki farm tamam da X P'yi kaçırmadı ki adam. Ben basacağım smaçları. Haydi bizim takım. Bizim takım. Master ne yapıyor amına koyayım? Niye gelmiyor Master Reis? Ananı sikerim ama senin ya, gel buraya. Dive'layacağım ki ben sana kanka. Ben sana dive'layacağım ki. Ah o değilse, ah o değilse. Aman ya. Korkudan skill shot tutturmuyor adam ya. İnanılmaz abi. Ya voley senin de amına. Senin de amına. Öl. Ölmüyor, heal alıyor durmadan. Master neden hiç gelmiyorsun ya kanka? Adam ölmüyor oğlum. Ne koydu? İyiydi. Ama bir Black Mamba değil. If you know what I mean. Abi gelsin bir şekilde amına koyayım. Ben mi diyeyim onu da, jungle mı oynuyorum? Bak amına kodumun evladı, sizin laneye geliyorum. T H çekse Black Mamba benim. Sen Kaptan Fury'sin kanka. Üzgünüm. Benim sorumluluğum falan değil lan adama. Bak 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 bak. Bu kadar korkma ya. Bu kadar korkma ya kanka. O baba skill shot dodge'luyor da Darius'a alışamadık diyelim. Dari he. Zonguldaklı mısın? Hayır. Şimdi bak klibe vur. Evet. Klibe vuruyorum, hızlanıyorum. Dodge'luyoruz, tamam. Kaçıyor. Kaçıyor lavuk, kaçıyor. Ya bu Master denen adam hiç de Master değil, hiçbir şeyde usta değil bu amına koyayım. Yani ne ejder aldı ne bir şey aldı. Grab aldı gitti bıraktı yani. Grabs mı ne sikim ondan aldı gidiyor. Ya senin var ya, of trash de çıktı. Yani bu inanılmaz bir şey oluyor şu an ya. İnanılmaz acısız, süper acısız ya. Ne oluyor oğlum oralarda bunlar? Ya ver kuleni sikerim şimdi ya. Ver şu mid farmını bana.
Bu oynadığın oyuna anlam veremiyorum. Gel rap yapalım.
Yapalım abi. Ne aldın kanka, bay bay. Ben top, top farmını da alacağım, mid farmını da alacağım amına koyayım. Bütün farmlar benim artık. Oğlum adam çıktı. Delireceğim şimdi ha. Ya benim suçum ne? Ya ne oluyor? Ben vermedim amına koyayım. Niye F F verdiler ya? Allah'ım çıldıracağım ya. Kim çıkmış? Thresh çıkmış. Neden? Kanka neden ya? Ayıp. Allah razı olsun, kaybımı önlemiş ya Riot. Bir tanesi Riot yani.